Merhaba dostlarım, kanalıma hoş geldiniz. Ben Berke. Bugün sizlerle gerçekten hiç bilmediğim bir şey yapacağız arkadaşlar. Bugün sizlerle Questic Short Film, yani bugün sizlerle bir kısa film izleyeceğiz ama arkadaş, bugün sizlerle bir kısa film izleyeceğiz ama dalga mı geçiyorsun ya? Bugün sizlerle bir kısa film izleyeceğiz arkadaşlar. Ama izleyeceğimiz kısa filmdeki canavar şu an evlere geziyor. Yani bu filmin arasında Allah Allah. İzleyeceğimiz filmde bir misafir denilen bir film arkadaşlar. Bir kısa korku filmi. Daha sonra sizler birlikte onu izleyeceğiz zaten. Bakın videomuzu açtım. Filmdeki karakter arkadaşlar insanların evine gerçekten gidiyormuş. Yani bugün onu test edeceğiz. Bakalım gerçekten oluyor muymuş. Bu denilen misafir böyle insanların evine, böyle videolarını izleyen, böyle filmlerini izleyen kişilerin evine ne gidiyormuş arkadaşlar. Bugün onu test edeceğiz. Videoya başlarken gerçekten çok yoruldum. Gerçekten cümle kurmakta biraz sıkıntı çekiyorum ama siz beni anladığınızı düşünüyorum. Ve bir videoma hoş geldiniz. Daha çok bu şekilde video istiyorsanız aşağıdan mutlaka videoyu beğenmeyi unutmayın. Ve istediğiniz bu şekilde farklı videolar varsa yine yorumlar kısmına yazabilirsiniz arkadaşlar. Her neyse, ben videomuzu açacağım. Videomuz bu arada telifli arkadaşlar. Biraz yani böyle ekranı çevirmeli mevirmeli izleyeceğiz. Telifli olduğu için biraz sıkıntı yaşıyorum. Yani videoyu paylaşamam. Sizle paylaşmak istiyorsam bu şekilde biraz döndürmeli möndürmeli işleyeceğiz. Ben halledeceğim oraları inşallah. Bilmiyorum, videoyu izliyorsanız zaten telif muhtemelen yemişimdir. <laughs> Yapacak bir şey yok. Aşağıdaki sosyal medya hesaplarımı takip etmeyi unutmayın dostlarım. Şimdi filmimizi açmadan önce şu misafir denilen karakterden biraz sonra size göstereceğim zaten ama siz thumbnail'da falan da görmüşsünüzdür zaten. Görüp böyle pislik bir suratsız bir şey arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar onun bir hikayesi şu şekilde. En azından benim filmden anladığım kadarıyla şu şekilde oluyor. Ben de tamamını izlemedim bu arada. Bir adam göz ameliyatına giriyor arkadaşlar. Ve onun da işte annesi mi, işte karısı mı, sevgilisi mi, böyle gözündeki bandajları böyle çıkarıyor. Sonra adam bir yerde dönüşüyor. Evet, hikaye bu kadar. En azından ben bu kadarını biliyorum. Biraz sonra ne kadar olduğunu göreceğiz. Şimdi daha fazla yüz tutmadan arkadaşlar, direkt aslında zaten dediğim gibi telif hakları olduğu için ekran paylaşımını yapamıyorum size. Şu şekilde ben size göstereceğim. Arada da böyle yorum yapacağım ki telif yemeyelim ki siz de videoyu izleyebilin. Hadi başlayalım. Oh be. Yoruldum artık bir... Ay dur, sesi de dışarı vermem gerekiyor. Şöyle hop, tamam. Sesimizi de dışarı ver. Aha, burada da ikinci kanalım var. Abone değilseniz abone olun. Buraya bayağıdır gerçekten uzun bir süredir video atamıyorum arkadaşlar ama en kısa zamanda buraya video atmaya devam edeceğim. Siz şimdiden abone olun ve bildirimleri açın, ben video atacağım oraya. Harbi diyorum bak, Aralık'ta video atacağım arkadaşlar her gün. O yüzden abone olun. Tamam, şimdi <laughs> reklamımızı yaptığımıza göre başlayabiliriz. Selamünaleyküm. Şimdi sesini bir açsak, sesi benim komple kısık. Evet, bir saniye. Bu videoda ay, yanlışlıkla gimbal'ın bir şeyine bastım arkadaşlar. Bu videoda her şey ters gidiyor arkadaşlar. Ben şimdi videonun sesini açıyorum. Siz de o sırada bir videoyu beğenirseniz çok sevinirsiniz beni. Tamam, teşekkürler. <laughs> Videoyu başlattım. Video sesi yok lan. Ana. Tamam, böyle daha gergin arkadaşlar. Harika. Videoda ses yok. Bir de bu şekilde şu an bakalım. Evet, ablamız bu bu arada. Bu dediğim hani bandaj falan açıyor demiştim ya arkadaşlar. Bandajı açan ablamız burada. Ben bu durum gimbal'ı kapatacağım biraz sonra. Gimbal'ın tuşlarına basıp duruyorum. Bu dediğim şeyi göz bandını açan ablamız bu arkadaşlar. Bu açıyor ve sonra şimdi misafir denilen karakteri de biraz sonra göreceksiniz arkadaşlar. Biraz sonra çıkacak zaten kameraya. Bir anda zınk diye çıkmazsa sevinirim.
Bu arada ses var ama aşırı kısık arkadaşlar ya. Aha bu. Bak. Pislik karakterimiz burada arkadaşlar. Bu karakter gerçekten yani aslında yüzü var. Ama yok, gözleri garip yani. Anlatamıyorum yani, görün işte bu. <laughs> Pek anlatamıyorum ama görün işte böyle bir karakter arkadaşlar. Gerçekten aslında ürkütücü duruyor ya, ne bileyim ben. Bir de ben korkunca saldırıyorum arkadaşlar. Ben muhtemelen bunu gece mece görsem muhtemelen ağız burun Allah ne verdiyse dalarım. Ama dediğim gibi tipsiz bir şekli var. İzleyelim. Bak dik dik ablaya bakıyor bak. Abla muhtemelen altına yaptı şu an. Panik nefes almalar. Panikli nefes almalar. Panikli nefes alma nasıl oluyor lan? Panik yeniz... Ne oldu lan? Ha? Ne oluyor? Lan! Abla ne oluyor? Gözünü açıp açıp kapatma. Manyak, manyak mısın? Deli misin? Ana. Ne lan? Kendini tokatlıyor. Ben de her şeyi böyle es geçiyorum ha. Şu Crank hala bakıyor lan. Ruh hastasına bak, bir de dümdüz bakıyor ya böyle. Ay kamera çok yakınmış pardon. <laughs> Dümdüz bakıyor ya böyle. Bir ara <laughs> dur konudan konuya atlıyorum ama bir ara YouTube'da da böyle bir adam vardı. Gerçekten böyle dümdüz duruyor. Gerçek bir insandı bu arada. Böyle videonun 4 saatlik videosu vardı. Adam 4 saat böyle oturuyordu bakıyordu bize. Kameraya daha doğrusu. Neyse. Bugün konudan konuya atlıyorum arkadaşlar. Bugün video çekmekte biraz sıkıntı yaşıyorum. Çamaşır suyu! Çamaşır suyu üstüne mi dökecek? Gözlerine mi dökecek acaba? Benim ilk aklıma gelen şey öyle oldu. Şu an abla çamaşır suyunu aldı sanırım. Tamam. Grabs Battle and Unscrews Cap. Bu hala bakıyor. <laughs> Hala bakıyor. Oğlum sinirim bozdu. Bir şey yapıyorsan yap. Öldürüyorsan öldür. Öldürmüyorsan öldürme dayı. Like, yani böyle olmaz ki. Ne oldu? Dökecek mi üstüne? Aa! Kendi suyu döktü lan. Hasta. Ruh hastası. Yo. Acı. Şey. Mızmızlanma demeyeyim de. Mırıl ya anladınız işte. Ne oluyor lan? Oğlum herif hala bakıyor, inanılmaz. Herif dümdüz bakıyor ya. Abla bıçak alıyor lan. Bıçak buldu yerden. Sapla lan! Sapla gözünü. Oğlum. Arkadaşlar ben sesi çok açmışım gece gece bak. Sessizlik. Silence.
Şu an ben ona bakıyorum, o bana bakıyor. Ben ona bakıyorum, o bana bakıyor. No. Ana! Kulağını kesti. Çınlama, yüksek sesli çınlama. La kulağını niye kesiyorsun? Ne oluyor lan? Geri başa döndük. Aa! İlk başa döndük. Bu çocuk da arkadaşlar o az önceki dik dik bakan ruh hastası var ya, misafir. Bu çocuktu. Doctors will be... Birazdan burada olacakmış doktor. Allah Allah. Şimdi odadan çıkıyorum diyor, sonra geri, fakat merak etme diyor. Sonra diyor geri geleceğim diyor. Geleceğim diyor. Yeni zaman, gelecek zamanda geri gelecek. Bu İngilizce dersine dön diyecek. Tamam. Çok bağırdım. <laughs> Çok bağırdım. Hadi abi. Kapı kapatma ve kitleme sesi. Evet, çocuğu buraya kapattılar ve kilitlediler. Çocuk da biraz sonra o değişik yaratığa dönecek bence. Ama hiçbir şey olmuyor şu an. Çünkü çocuk duymuyor. Öyle bir sorun var ama videonun başındaki sesle ne alakamız var ben onu anlamadım. Açıyor gözünü. Dur dur dur. Açtı gözünü. Ne oldu? Çocuğun gözü kapalı. Bak. Mor. Çocuk dayak yemiş arkadaşlar. <laughs> Filmin bütün senaryosunu bozdum şu an. Ama ne yapayım? Dalga geçmezsem. Aa! Geldi gene bak. Demek ki bu ruh hastası bu çocuk değilmiş. Ben bu çocuk sanıyordum. Ama videonun başında yanlış bir info vermiş olabilirim size, kusura bakmayın ama bu ne? Allah Allah. Arkadaşlar bu çocuk sağır. Bir de gözü sıkıntılı. Bu da ruh hastası misafir. Ben böyle şeylerle... Oğlum tipe bak ya. Hareket etti ama bu arada en azından. Ve gözünü bize dikip bakmıyor. Ama oturuyor lan burada. Ben böyle şeyler... Sessizlik. Ben böyle şeylerle dalga geçmezsem korkuyorum arkadaşlar. Gitti lan. Sen... Aa, bitti. Bu kadardı. Evet, 15 dakikalık kısa filmden ne anladınız hiçbir fikrim yok. Veya ben size bunun kaç dakikasını yayınladım ondan da bir fikrim yok. Ama kısa film şu an 12 dakika arkadaşlar. 12 dakikalık kısa filmden ben şu an size kaç dakikasını izlettim veya gerçekten nereleri kestim, nereleri biçtim bilmiyorum. Ama garip bir şeydi. Gerçekten anlamadım yani. Allah Allah. Bir de dediğim gibi ben böyle şeylerle gülüyorum. Genelde yorumlarda gülüyorum abi. Görüyorum. Korku şeyi izliyorum falan filan, gülüyorsunuz falan diyorsunuz ama ben ne yapayım? Ben bunlarla dalga geçmezsem korkarım. Korkarsam olmaz. Yani evet, ben bunlarla dalga geçmem lazım ki korkmayayım. Arkadaşlar sanırım videomuz bitti yani, bu kadar.
Bilmiyorum, eğer bir sıkıntı olursa videoyu tekrar <laughs> bir sürü film çıkmış. Bunları izleyebilirim. İsterseniz videoyu beğenip yorumlara yazmayı unutmayın. Her neyse. Dediğim gibi farklı bir şey olursa videoda yine bahsederim. Yani daha doğrusu videoyu tekrar devam ederim arkadaşlar. Onu da sonra editte eklerim. Ama dediğim gibi farklı bir böyle garip olaylar da yaşarsam Instagram hesabımda paylaşırım zaten arkadaşlar. Hikaye kısmını oraya ekleme yaparım. Onu da takip etmiyorsanız Instagram'dan takip edebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Kanallarıma abone olmayı unutmayın. Dediğim gibi ikinci kanalıma Aralık ayında video atmaya devam edeceğim arkadaşlar. Aralık ayında her gün orada video olacak diye planlıyorum. Umarım planlarıma uyabilirim. Söz vermiyorum ama Aralık'ta kesin video atacağım oraya. Ondan emin olabilirsiniz ama her gün değil de iki günde bir atabilirim. Boş verin. Tamam. <laughs> Siz boş verin. Siz abone olun, bildirimleri açın, ben video atacağım zaten. Kendinize bakın. Aşağıdaki videoyu izlemeye devam edin dostlarım. Kendinize hoşçakalın. Ben bugün gerçekten video çekmeyi unutmuşum. Bay bay. Hadi, hadi bitti video, gidin. Hadi görüşürüz. Hadi bay bay.